Arkadaşlar pencereden girdim.
Evler kara gömüldü, çözüm tünel açmak oldu. Görüntüler kutuplardan değil, Kars'tan.
Kapıyı açtım ama mağara açtım bir tane. Evet, mağaradan girdik içeri.
Kars'ta etkisini arttıran yoğun kar yağışı sonrası bazı köylerde evler tamamen kara gömüldü. O köylerden biri de merkeze bağlı Akdere köyü. Köydeki evler kar altında kaldı. Öyle ki evlerin kapıları bile açılamaz hale geldi. Hal böyle olunca vatandaşlar evlerinin camlarından çıkıp kapı önlerinde biriken karları kazarak tüneller açtı.
Arkadaşlar pencereden girdim. Kapıyı açtım ama mağara açtım bir tane. Evet, mağaradan girdik içeri. İçeri girişimiz böyle. Orandan buraya bak. Oho, kapalı. Bir mağara açtık, mağaradan içeri girdik.
Görüntüler doğudaki kırsal yaşamın kış aylarında ne denli zor olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.